Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 49 günde TYT Türkçe kampında geldik 43. güne. Bitiyor. Sona doğru yaklaşıyoruz. 43. günde yine paragraf soru tarzı konuşacağız. İki tane çok önemli soru tarzı konuşacağız. Bakalım nelermiş. Hemen ders notları kitabımızdan 43. günü bir açalım. Oradaki sorunun taktiğini, özünü bir alalım. Sonrasında hemen geçip buradan adam akıllı sorularımızla, ödevlerimizle devam edelim. O zaman haydi videomuz başlasın. Evet, ders notları kitabımız geldi arkadaşlar. 43. gün bir tane soru tarzı gibi görüyorsunuz ama burada iki soru tarzı var. Bir tanesi önerilen şey. Yani bize bir metin verip de bu parçada, bu metinde önerilen şey nedir diye sorarsa ya da bir metin verir de orada bir görüşten bahseder de buna en yakın görüş sorusu gelirse önce seçeneklerden başlamak ilaçtır. Bakın aslında biz şunu görüyoruz. Şu ana kadar 50 tane soru tarzı gördüysek, bunun paragraftan bahsediyorum. 50 tane soru tarzı gördüysek bunun 40-45 tanesi seçeneklerle başlamalı. Yani aslında seçeneklerden hareket etmek paragrafta işimizi baya baya kolaylaştırıyor. Ama tekrar ediyorum. Benim amacım hem doğru hem de çok hızlı çözmenizi sağlamak. Bakın geçen senelerde parolamız hızlı ve doğru çözmekte, artık tık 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 gidiyoruz arkadaşlar. Bir tık bir tık bir tık daha ileriye çok hızlı ve doğru çözmenizi sağlamaya çalışacağız bu sene. Doğal olarak uçmanızı istiyoruz adeta. Saniyesinde cevaba gitmenizi istiyoruz. O yüzden önce cesareti cebimize koyacağız. Cesur olacağız bir. İkincisi taktikleri çok iyi bileceğiz. Üçüncüsü soru kökü ilk adım. Sonrasında daha çok seçeneklerden gitmeniz gerektiğini unutmayın. Ama hocam ben yani seçenekten gidin diyorsunuz ama ben metinle başlıyorum ve 30 saniyede çözüyorum, 40 saniyede çözüyorum. Sıkıntı yok o zaman. Hiç problem yok. O zaman metinle başla. Hiç sorun değil. Ama yok hocam vallahi ben metinle başlıyorum. Metni okuyorum, tam anlayamıyorum. Yani şıklara geliyorum bir daha dönüyorum falanlar varsa ki geneli böyle. Genel olarak bu anlamda sıkıntılıyız. Vakit kaybediyoruz yani. Doğru yapmanın ötesinde vakit kaybediyoruz. 2-3 dakikada doğru yapmanızın bir manası yok. Bunu lütfen unutmayın. 1 dakikayı geçtiği an itibariyle o soruyu bırakmalısınız. Paragrafta bizim ölçütümüz bu. Bir dakikanın üzerine asla hiçbir soruda çıkmamalısınız arkadaşlar. O anlamda ben burada her ne kadar şıkları böyle uzun uzun anlatsam da iyice sindirerek gitsek de aslında şıkları okuduğunuzda saniyesinde cevaba gittiğinizi göreceksiniz. O zaman haydi şimdi soru bankamızı açalım. Kamp bitirme kitabımızı açalım arkadaşlar. Hemen oradan 43. günün soruları nelermiş, soru tarzları nelermiş. Önce soru tipini bir görelim. Olayı bir anlayalım, çözüme bir bakalım. Sonrasında örnek sorularımızı çözelim. Ödevlendirmemizi yapalım. Her zamanki gibi fayda esaslı devam edelim. O zaman haydi başlasın. Evet arkadaşlar, kitabımızı açtık. 43. günü gördük. Bakalım 11. soru tarzı. Düşünsenize, oho, bugünün ilk soru tarzı ama kitapta parçanın anlamıyla ilgili 11. soru tarzı. Bakalım bize ne söylüyor? Hemen bir görelim arkadaşlar. Bu parçada estetik alanındaki çalışmalarla ilgili aşağıda hangisi önerilmektedir? Yani parçada estetikle ilgili şu yapılsın, şuna dikkat edin diyormuş. Neymiş o? Ben önce seçeneklerle başlıyorum. Mekan, zaman ve kişiye göre değişecek temel ilkelere ulaşmak. Tamam, temel ilkelere ulaşmak güzel. Olguların sunuluşu ile ilgili Belirsizlikleri ortadan kaldırmak, belirsizlikleri ortadan kaldırmak, yaşamdaki kayganlığın farkında olarak sürekli değişime hazır olmak, sürekli değişim. Yüzyıllar boyunca kazanılan birikimlerin korunarak geleceğe kalmasını sağlamak, tamam, birikimleri geleceğe kalmasını sağlamak, hiç bitmeyen değişimlerin etkisini altına girmekten kaçınmak, tamam, değişimlerin etkisi altına girmekten kaçınmak, tamamdır hocam. Bakalım ne diyor. İnsanoğlu hiç değilse bilimde kesinliği bulmaya çalışıyor. Karmaşık durumlardan belirginlikler düzeyine geçmek istiyor. Oysa bilimin alanında bile hiç beklemediğimiz koşullarla karşılaşabiliyoruz. Sonra her şey değişebiliyor. Kepler gezegenleri meleklerin çektiğine inanıyordu. Hani nerede şimdi o güzel melekler? Dikkat! Estetiğin alanı iyice kaygandır. Güzel. Bütün şıklara vurgu yapıyor aslında ama bir tanesini almamız lazım değil mi? Önerdiği şey ne? Devam. Bilimin alanında çıkıp estetiğin alanına girenler ayaklarının altından toprak kayıyormuş duygusuna kapılabilir. Kaldı ki estetik vesaireden beri olmasa da vesaireden beri bilim olduğunu söylüyor ve buna güveniyor. Belki biz de estetikle ilgili çalışmalara tepeden tırnağa kaygan bir dünyada yaşamakta olduğumuzu benimseyerek bakmalıyız. Yani kayganlık vurgusu fazlaca yaptı ama vurgulamak istediği şey şu. Benimseyerek başlamalıyız. Nasıl başlamalıyız? Çok kaygan, yani değişken bir durum var diyor estetik dünyasında, değil mi? Değişken bir durum var. Yani hocam Ceyhan'daki sürekli değişime hazır olmalısınız. Çok kaygan bir yapıda ne yapsam başka bir yere gidiyor. Ne yapsam başka bir yere gidiyor. Yani hocam Ceyhan bizim kesinlikle doğru cevabımız olacak. Bütün şıklar yakındı bu arada. Bütün şıklara vurgu yaptı. Kayganlık, temel ilke, şu bu. Hepsine bir gitti gitti geldi. Ama vurguyu göremedik. Yani öneriyi göremedik. Şıklar geçiyor belki bir yerlerde ama önerdiği şey ne? Malı meli arıyoruz değil mi öneride? Malı meli genellikle böyle olur. Yani malı meliyi görürsün daha çok değil mi? Şunu şöyle yapmalısınız. Tamam eyvallah yapalım da. Yani neyi? Şunu şunu şöyle yapmalısınızı bulmalısınız değil mi? Önerinin mantığı bu. Peki ilk sorumuz cepte. Hemen isterseniz gelin adam akıllı 43. günde ilk sorumuzu buradan çözelim. Soru tipi tamam ama ilk soru gelsin. Bu parçada sanat ve bilim alanları ile ilgili aşağıdaki hangisi önerilmektedir? <laughs> Ben direkt şeyi çiziyorum. Sorunun kökü. Valla çizdiğim yerde bu arada doğru ha, onu söyleyeyim. Vallahi bak hiç tablete Allah var bakmadan hani kaleme ayarlamaya çalışıyordum bir yandan da. Önerilmektedir'i çizeceksen yanlışlıkla şurayı çizdim. O bile yani bağlanmalı meli yani. Öneri orada aslında. Oraya okusak olay bitecek. Ama yok, ben önce seçenekleri bir cebe koyacağım. Olayı bitireceğim. Bakın ne diyor. Yüzyıllardır oluşan birikimlerden yararlanmak, tamam birikimlerden yararlanma, tasarımdan sanat dışındaki alanlarda da yararlanmak, sanat dışındaki alanlar, çalışmaları belirli ilkeler çerçevesinde yürütmek, tamam belirli ilkeler, disiplinler arası etkileşime açık olmak, disiplinler arası etkileşim evet, geleneksel tasarımlardan yararlanmak diyor, geleneksel tasarım. Süper, her şey cepte arkadaşlar, hemen bir bakalım. Yüzyıllardır egemen olan bilgi üretme ya da geliştirme yöntemleri değişmektedir. Çağımızda bilgi, tasarım modelleri geliştirmek anlamına gelmektedir. Bu açıdan bakıldığında yaşadığımız çağ bir tasarım çağıdır. Bu noktada tasarımın sadece sanat alanlarıyla ilgili olmadığını belirtmek gerekmektedir. Ha, sadece sanat alanıyla ilgili değil. Güzel. Tasarım artık düşünen insanın felsefe, bilim ve teknik alanındaki üretimlerini de kapsamalıdır. Bu dünya insanın yaratma gücüyle meydana getirdiği tasarım modelleri sayesinde kurulmuştur ve kurulmaya devam etmelidir. Tasarım bak etmelidir, böyle devam etmelidir. Öneriler gelmeye başladı. Tasarım kavramı aracılığıyla sanat ve bilim aynı köke bağlanmalıdır.
Tamamdır. Yani adam diyor ki farklı farklı şeyler de var sanatın temelinde. Sadece sanat alanlarıyla sınırlı olmamalı diyor değil mi? Üretmek, geliştirmek vesaire bunları anlattı, anlattı, anlattı. Tasarım vesaire dedi. Tasarım modelleri geliştirmek dedi. Bu sadece sanatta sınırlı olmamalı dedi. Yukarıda bakın ne demişti? Neredeydi o? Ha, sanat alanlarıyla ilgili olmadığını bilmek gerekir, belirtmek gerekir diyor. Bunu bir yapalım öncelikle diyor. Sonra da diyor aynı kökte olduklarını sanatın ve bilimin söylemekte fayda var diyor. Tamam hocam, anladık. Yüzyıllardır oluşan birikimlerden yararlanmak. Birikim vurgusu hiç yok. Tasarımdan sanat dışındaki alanlarda yararlanmak, bu çok yerinde arkadaşlar. Metnin genelinde vermek istenen şey buydu. Çalışmaları belirli ilkeler çerçevesinde, belirli ilke hiç yok ortada. Disiplinler arası etkileşime açık olmak, saygı duyarım. Disiplinler arası etkileşim yok ortada. Geleneksel tasarımlardan yararlanmak, gelenekten yararlanalım. Güzel ama burada o vurguyu yine yapmadı. Yani metnin geneli şunu şöyle yapmalıyız üzerine kurulmadı. Kurulan şey şu, sanat dışındaki alanlarda da aslında var bu şeyler diyor değil mi? Bu tasarım geliştirmeler falan fistanlar. Güzel, harikasınız. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak ilk sorumuzda. Gelelim ikinci soruya bakalım. A mı, B mi, C mi, D mi, E mi olacak? Bu parçada kuşaklar alanındaki bilimsel çalışmalarda aşağıdaki hangisi önerilmektedir? Bilimsel çalışmalarla ilgili öneriyi soruyor bize. Çalışmaları daha geniş kapsamlı gerçekleştirmek, geniş kapsamlı, gerekli durumlarda bilimsel ilkelerin dışına çıkmak diyor. Bilimsel ilkelerin dışına çıkmak, kuşaklar arasındaki iletişimleri güçlendirmek diyor. İletişimleri güçlendirmek, farklı disiplinlerden yararlanarak değişik tanımlamalar yapmak, tamam, değişik tanımlamalar yapmak, araştırmaları farklı kuşaklardan bireylerle yürütmek, farklı kuşaklardan bireyler. Şimdi burayı okudum, seri bir şekilde aldım. Birkaç tanesi aklımda kaldı ama hocam ben okuyorum hiçbir şey aklımda kalmıyor. Yapacağınız şey şu arkadaşlar. Çizdikten sonra tekrar bir bakmak seçenekleri. Geniş kapsam, bilimsel ilke dışı, iletişim, değişik tanım ve farklı kuşaklar. Çat çat bakıp yürümek hemen. Türkiye'de kuşaklarla ilgili daha geniş ve bilimsel çerçevede gerekli araştırmaların yapılarak tanımlanabilmesi ve bununla birlikte doğabilecek yeni çalışma tarzlarının öngörülmesi için farklı disiplinlerden kişilerin bir araya gelmesi gerekmektedir. Gruplarla yapılacak çalışmalar ile ülkemiz genelinde önemli kuşak ayrımları yapılarak tanımlamaların oluşturulmasına olanak sağlayacak çalışmalar yapılması gerekmektedir. Ayrıca ülkemizde mobilite kavramının iş yaşamında daha fazla gündeme gelmesi sağlanmalıdır diyor. Aslında diyor ki adam, daha geniş ve bilimsel çerçevede yapmalıyız diyor çalışmalarımızı, kuşaklar alanındaki çalışmamızı. Sonra bunu anlatıyor, anlatıyor, öngörülere dayandırılıyor, farklı disiplinleri ortaya sokuyor falan katıyor. Ya bir şekilde çalışmaları sürekli olarak böyle bir genişletelim, genişletelim, genişletelim. En başından beri vurgulamak istediği şey şüphesiz ki A seçeneği olacak. O yüzden heyecana gerek yok. O yüzden içimiz rahat olsun. Kendimizden emin olalım. Kendimize inanalım arkadaşlar. O kadar soru çözüyoruz, o kadar kitap alıyoruz, onlarca video izliyoruz ve geleceğiz böyle bir soruda önerinin ne olduğunu bulamayacağız. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Siz lütfen kendinize azıcık güvenin. Çok değil. Azıcık güvenmeniz yeterli. Ben bu soruyu yaparım kardeşim. Binlerce soru çözdüm. Onlarca video izledim. Bu algıyı kendine lütfen ama lütfen kabul ettir. Şu an yapmamış olsam bile bu algıyı yavaş yavaş kendine empoze et. Yani sürekli kendine diyeceksin ki hocam ben tamamım ya, hazırlanıyorum, çalışıyorum, ben doğru çalışıyorum, yapabilirim, bu soruyu da halledebilirim. Yani sizde bu algı zihne gittiği müddetçe İlerleyen zamanlarda netlerinizin gerçek anlamda arttığını göreceksiniz. Bunu denemelere çok rahat yansıtacaksınız. Yani bugün kendinize bunu iyice empoze edin. Yarınki denemede bile kendinizde ufak da olsa bir özgüven hissedeceksiniz. Aylar sonrasını zaten düşünemiyorum. Tabii ki bu empoze etmeyi, dayatmayı, ya ben böyleyim, ben şöyleyimleri biraz böyle altının temelini sağlamlaştırarak da yürütürseniz, yani ben yapabilirim, ben başarabilirim, ben bu soru tarzında ne var ki yapabilirim, anlıyorum bunları ya dediğiniz müddetçe yol alacaksınız. Biraz da sorularla desteklerseniz, ah, ver elini derece, ver elini muhteşem sonuçlar. Hadi günün ikinci soru tarzına bakalım. Evet arkadaşlar, geldik günün ikinci soru tarzına. Kitabımızdan 43. günü açtık. Parçanın anlamı 12. Kitaptaki 12. soru tarzı parçanın anlamı ile ilgili. Peki şimdi en zorlandığım sorulardan bir tanesi, ben onu size söyleyeyim. En yakın görüşü soruyor. Yukarıdaki parçaya şuna en yakın görüşü şıklarda bulacağız. Tamam, bulalım. Eyvallah, bulalım da. Şimdi benim zorlandığım şey şu hocam. Yani okuyorum, anlıyorum hocam. Her şık bana yakın geliyor. A, B, C, D, E falan. Hatta bir şık daha yazıyorum sınavda. O da yakın geliyor falan. Her şey bana yakın gelmeye başlıyor. Ne yapacağım? Arkadaşlar lütfen metni yorumlamayı ya da seçenekleri bir şekilde yorumlamayı bir kenara bırakın. Yorumlamayı bıraktığınız an itibariyle ciddi anlamda yol aldığınızı göreceksiniz. Yorum yok arkadaşlar sorularda. Lütfen çerçeveyi çizelim. Şimdi bu metin kısa bir metin. İsterseniz metinden başlayıp şıklarla tak tak gidebilirsiniz. İsterseniz tak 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 şıklardan başlayın. Metne doğru yürüyün, fark etmez. Hemen bakalım ne diyor? Duygu olgusu geçmişte günümüzdeki kadar geniş bir kullanıma sahip değildi ama şöyle şöyle oldu, tamam. Yani çok da böyle geniş bir kullanım alanına sahip değilmiş, tamam. Davranış bir duruma tepki olarak meydana gelen değişikliklerden kaynaklı bir geri beslenmedir diyor. Bu görüş duygu vesaire vesaire. Geri beslenmeymiş davranış, tamam. Duygu bir his değildir. Aynı zamanda bir zihin olayıdır ve böyle olduğunda duyguyu yaşayanın dünya hakkındaki yargıları, inançları ve birçok faktör. Tamam, duygu bir his değildir, güzel, cepte lütfen kalsın bu. Devam. Duygu bireyin harekete hazır olmasına, önceliklerini belirlemesine ve plan yapmasına öncülük eden, tamam, bazı şeylere öncülük ediyormuş duygu. Bilişsel duygu kuramı duyguların sadece bir histen oluşmadığını savunur. Tamam, sadece bir his değildir. Yani bir anlamda Ceyhan Edirne birbirini böyle eliyor gibi, zorluyor gibi. Hadi bakalım ne diyor. William James, Duygu Nedir adlı makalesinde mutluyken mi gülüyoruz? Gülmek mi mutlu ediyor? Sorusuyla duyguların bedensel tepkilerden mi oluştuğunu yoksa duyguların yaşanmasından sonra mı bedensel tepkiler sergilendiği üzerinde durmuştur. Güzel. Duyguların çevresel uyarıcılar tarafından fizyolojik değişimler oluşturduğunu ve buna bağlı olarak hissedilen duyguların davranışa, eyleme döküldüğünü savunmuştur. Tamam, yani adam diyor ki bakın son kısımda duyguların çevresel uyarıcılar tarafından fizyolojik değişimler oluşturduğunu, bazı fizyolojik değişiklikler oluşturuyor ve buna bağlı olarak hissedilen duyguların davranışa ve eyleme döküldüğünü söylüyor. Aslında bir anlamda şunu söylüyor. Yani burada bahsettiğim şey duygu diyor. Hemen Bursa'ya gidiyorum doğru cevap üzerine. Bir duruma tepki olarak meydana gelen değişikliklerden kaynaklı bir geri beslenme. Davranışın tanımını yapıyor burada. Yukarıda zaten ne demişti bize? Duygular ve Bir süre sonra davranışa, eyleme dökülüyormuş. Neden hocam? Çünkü fizyolojik değişimler var ve buna bağlı olarak hissedilen duygular var. O da davranışa ve eyleme dökülüyor. Bir anlamda bir şey alıyorsun, ops başka bir şey çıkıyor. Yani bir anlamda geri besleme. Aldım bilgiyi ve başka bir şeye dönüştüm. Duyguyu aldım, o da davranışa, eyleme falan döküldü bir anlamda. Yani his olmaktan çıktı bir anlamda. Bakın devamında ne diyor? Bu görüş duygu ve davranış arasında bir ilişkinin varlığı. Evet, zaten şu kısımda bir daha bir daha bunu vurguladı. Ben gerçi şu kısımdan anladım. Yani geri besleme olduğunu, bir şeyler yapıyorsun, başka şeylere dönüyor. Yani geri besleme yaptığını zaten anlıyorsun oradan. Ama hocam ben tam olarak göremedim onu. Azıcık okuduğun zaman da bu görüş, Bursa'dayım. Duygu ve davranış arasında bir ilişkinin varlığını, evet bu da zaten en son kısmı vurguluyor. En yakın görüş bu. Birebir olmasını istemiyoruz. Birebir olabilir. O çok sırıtır. Genelde birebir olmasını istemiyoruz. Hemen bakıyoruz, diyoruz ki bu biraz daha bunu destekliyor ve doğru cevaba gidiyoruz. Bakın geniş bir kullanım alanından hiç bahsedilmiyor. His olmadığı vurgusunu evet biraz biraz hissediyorsunuz ama Bursa çok daha güçlü bir şekilde cevaba götürdü bize. Plan yapılmasına vesairesine öncülük yaptığı bilgisi hiçbir yerde yok. Yani doğru anahtar kelime avına çıkmanız işinizi kolaylaştıracak arkadaşlar. Doğru cevap kesinlikle Bursa. Hadi bu soruda da şıktan şeyden gidelim. Metinden gidelim arkadaşlar. Zaten kısacık bir paragraf. Ne diyor? En yakın görüş soruyor yine. Korkuyla baş etme sürecinde korku uyandıran olayların üstesinden gelebilecek becerilerin edinilip edinilmediği önemli bir etkendir. Güzel. İlk önceleri nötr olan bir durum beceri eksikliği nedeniyle başarısızlıkla sonuçlandığında kişi bu korkuya uzak kalmayı isteyecek. Böylece durumla başa çıkabilmek için beceri geliştirme fırsatlarını kendisine tanımamış olacak diyor. Ya diyor ki bir başarısızlık olduğu zaman, bir korku yaşadığı zaman bırakacak onu, uzaklaşacak diyor. Azıcık denese yapacak belki, bir şeyler kazanacak ama onu yapmak istemiyor diyor. Tamam hocam, uzaklaştığını söylüyor. Kaygı bir kişinin durum karşısında soğukkanlı kalabildiği ve zamanla kendisine olan güvenin arttığı bir durumdur. Zamanla kendisine olan güven artmıyor. Fobiler kendimize verdiğimiz değerin düşmesine neden olabilir. Kendimize verdiğimiz değer günlük olaylar karşısında gösterdiğimiz performansın değerlendirilmesiyle ortaya çıkar. Saygı duyarım, kendimize değer vermek hiç yok orada. Topluluk içinde konuşmaktan korkan ve bundan kaçan bir öğrenci ilk önce kendisini ifade etme becerisini geliştirmelidir. Daha sonra da bu temel becerisini çeşitli topluluklarda denemelidir. İşte bu. Yani azıcık denese, azıcık yapsa yapacak aslında. Ama yukarıda ne diyor? Bir anda böyle uzaklaşıyor. Korkuyla yaşadığı o başarısızlıktan uzaklaşmaya başlıyor. Oysa azıcık üzerine gitse, oynasa, bir şeyler yapsa o korkuyu yenecek diyor. Bakın aşağıda diyor ki yani topluluk içinde konuşmaktan korkuyorsa denesin ya. Küçük küçük topluluklarda bir şeyler yapsın. İlk önce kendini ifade etsin. Sonra zaten yavaş yavaş farklı farklı topluluklarda bunu yapa yapa kendini geliştirir söylüyor zaten, değil mi? Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Geçtim bunları. Duyguya odaklı gidişat ve kaygı bozukluklarını okumaya çok ihtiyaç duymadık. Sizden ricam şu arkadaşlar. Genel anlamda şunu söyleyebilirim. Şimdi paragraf, bayağıdır paragraf konuşuyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Yani kampın çok büyük bir kısmında yer alıyor paragraf. Çünkü sınavda da öyle. Sınavı yansıtıyoruz bir anlamda kampın gidişatında. Sizden ricam lütfen paragrafta yorum yapmayı bırakın arkadaşlar. Bayağı çizin çerçevenizi. Hem kafadan çizin hem de fiziki. Çizin ya paragrafın etrafını. Vallahi sınırlarınızı çizin. Ve asla yorum yapmayın. Yazarın çerçevesinden, yazarın bakış açısından baktığınız zaman metne cevabı çok daha hızlı gittiğinizi göreceksiniz. Yazar ne diyor? O ne düşünüyor? Beni ilgilendiren o.
Benim ne düşündüğüm değil, senin ne düşündüğün değil, yazar ne düşünüyor? Ya bu soruyu yazan kişi, oradaki yazar neyse ne düşünmüş abi, neyi anlatmaya çalışmış? Bütün mesele bu. Paragraf sorularının özü bu. Bakın yıllardır video atıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Kanal 2018'in sonu 2019'un başı açıldı, kuruldu. 5-6 yıldır buraya binlerce video attım. Onlarca kitap, binlerce soru yazdım. Ve hepsinin aslında paragrafta hep şu olduğunu gördüm. Hep şunu getirdiğini gördüm bu anlattıklarımın. Abi öğrenci metne bakıyor. Daha ilk cümleden 3 tane yorum çıkarıyor. İkinci cümle 5 de oradan çıkarıyor. Üçüncü cümle bir 8 de oradan çıkarıyor. Kafasında derya deniz yorumlar var. Her şey olabilir artık onun için cevap. Her şey. Birinci soruyu çözüyor ya, ikinci sorudan şıklarından birini bile işaretleyebilir. Çünkü kafa gitti. Yorum, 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 yorum. Sonra hocam şıklar arasında kalıyorum. Bakın arkadaşlar. Bütün taktikler cepte. Hepsini anlatıyoruz hızlanmanız için. Taktikler cepte durmalı. Çatır çatır gitmelisiniz. Çıkmış sorularda gözünüz kapalı bu taktikleri uygulamak durumundayız. Hiç kafamızda bir şey yok. Çatır çatır gidiyoruz. Şu ana kadar hep oldu. Bundan sonra da hep aynı şey olacak. Derece yapan öğrenciler, şov yapanlar, full çektim hocamlar. Bu sene de olacak inşallah. Bundan sonraki senelerde bu iş değişmeyecek. Biz taktiğimizi alacağız. Çat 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 sınavda uygulayacağız. Sıkıntımız yok. Hem de saniyesinde çözeceğiz. Bu tamam, burada sıkıntımız yok. Sıkıntımız yorumları kapatamıyor olmamız kafamızda. Yani sizden ricam bir metne baktığınız zaman lütfen yorumlamayın. Metni okuyun, tamam bana bunu vermiş. Hemen geçin, hemen saniyesinde. Bakın soru çözümlerinde, kitaplarda, anlatımlarımda yaptığım şey hep şu arkadaşlar. İster şıktan gideyim, ister sorudan başlayayım, metinden fark etmez. Bir şeyi bitirdiğim an itibarıyla mesela şıkları bitirdim ya, hemen metne geçiyorum. Hemen saniyesinde geçiş çok hızlı. Ya da metni mi okudum az önce gördük. Çat diye şıklara geçiyorum. Neden? Çünkü kafam yorum yapacak abi. Ben ne kadarsa yapmayın desem de ben de yaşıyorum bunu. Kafamda onlarca şey, bir anda o yorum yapmaya başlıyorum. Bu cümleden şu da çıkar, şu da çıkar. Ondan sonra şıklara bir geliyorsun. A da doğru, B de doğru, C de doğru. Sizden ricam metinden şıkka ya da şıktan metne geçişlerde aralarda lütfen saniye bile olsun fark bırakmayın arkadaşlar. Hemen saniyesinde çat diye geçin. Beklediğiniz an itibariyle yorum yapmaya başlıyorsunuz ve yorum yapınca da bütün şıklar size göz kırpıyor. O yüzden sizden ricam lütfen paragraf sorularında zerre kadar hiçbir soru tarzında yorum yapmayın. O zaman haydi kitabımızın, video ders notları kitabımızın içindekiler kısmına. Evet arkadaşlar, 43. gününde sonuna gelmiş olduk. Videomuz izlendi. Ders notları kitabımızdan soru taktiği tarzı alındı. Sonra da ödevlerimiz gün içerisinde yapılmalı. Yapıldı diyelim haydi ona da. O zaman haydi bir sonraki günde 44. günde görüşmek üzere. Kolay gelsin.